Gel hadi bismillah de.
Ali! Ali! Avradını severken dölünü düşün. Hanım gelin, Ali'mi severken dallı sülalesini düşün. Oğul verdim, oğul isterim senden.
Gördün mü? Kendiliğinden razı geldi. Bir oğlan verdim mi ona, yere göğe sığdırmaz seni. Ana kartal olur.
İşittin mi beni hanım gelin? Ali'mi severken eşkin kısrak ol. Döl tutup döl ver. Oğul verdim, oğul isterim senden. Oğul isterim, oğul! Cennet alan sana kurban olsun yavrum. Gözümün elifi, yüreğimin köşkeri. Anan karı çocuk değerimi bilir. Her yılın bir tane, her yılın bir tane. 6'yı geçti. Aha 7.'ye durdu maşallah. Koca gözlü Allah! Anan karıya 7.'yi verirken bizim gelinden bir taneciği esirger oldu.
Rabbime ilenme cennet hala, tövbe de. Gün gelir senin de torunun olur. Alırsın kucağında pışpışlarsın.
Ah, nerede Ümmü kızım, nerede? Alim gerdiğe gireli aylar oldu. Ah, ah.
Neyin var yavru? Anam kadın mı yine? Laf mı dokundurdu sana? Üzme canını. Şunun şurasında evleneli ne oldu? 4 ay. Elbet koca Allah bize de bir yavru verir.
Çocuğum olsun istemez miyim ben de? İstemez miyim Ali? Ben de öbür kadınlar gibi ana olmak istemez miyim?
Ah. Ah.
Nen var ana? Hasta mısın?
Ah. Bildiğim mi var hay gelin? Bak o tohum saçar tarlaya. Bir de bakan yeşile durmuş, fışkırmış. Ya senin tarla, ya senin tohum gelin. Bir yıl derim, neredeyse bir yıl olacak evleneli.
Mevlam büyük ana.
Mevla'nın işi çok gelin, aklını başına devşir. Ben döl isterim senden. Dallı sülalesinin dal verdiğini görmezsem gözlerim açık gider. Oğlana iyi sokul, candan sokul. Tohumumuzun yeşerip yettiğini görmeliyim. Aha şu tarlalar gibi. Hadi, burada da olur işler. Hemen sarıl eline, hadi, hadi!
Ne oldu yavru? Ne oldu gene?
Anan döl istiyor benden. Oğlan iki tarlayı birden eksin diyor. Tarlanın bereketi diyor.
Kolay gele ana. Ne istiyorsun?
Hem görürsün hem ne sorarsın Ali. Döl gelir umuduyla beşik yapıyorum işte. O umutla iki ipli salıngaçlar yapıyorum. Allah'ım da biliyor bunu, hanım gelinim de. Uyusun da büyüsün nenni, oğlumun oğlu büyüsün nenni, dölsüzlere döl indir nenni, düşmanlarım çatlasın nenni.
Cinci ağa geliyor, toplanın.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temim bil hayır.
Ya Allah!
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 Sen de mi bebek beklersin güzel hanımım? Allah'ın şu işine bakın. Biz cinci ağamız sayesinde çokluğundan kırılırken, bu yokluğundan yakınır. Altıncıyı doğurdum güzün. Artık yetsin dedim, yetsin ey Allah'ım!
Dualarım kabul edilir mi ki Hatice abla?
Hıdrellez gecesi bu gece. Gün atana doğru Hızır İlyas Efendimiz çıka gelir. Kul dileklerini gezer, bir bir öğrenir. Ne yapar eder, yıl içinde yerine getirir hepsini. Ama kusur kocandaysa onu bilmem.
Alim'de hiç kusur olur mu bey Hatice abla? Tanımaz gibi söylersin. Alim aslan gibi maşallah.
Kusur sendeyse kolay. Cinci Ağa'nın bahçesindeki kutlu göllekte bir güzel çimdin, üç kuluvallah bir elham okudun mu, tarlan döl tutuverir. Yılına varmaz kucağında bebeğini pışpışlarsın.
Oh, dillerine kurban olam Hatice abla! Esah mı diyorsun?
Cennet karıya söyleme sakın. Bir kişiden fazlası bilmeyecek. Cinci Ağa'nın bahçesinde sabahtan gelirsin.
İyice okudun mu kız?
Okudum ana. Geç kaldım ya, kusura bakma. Koyunları yayma bahanesini güç uydurdum. Cennet anam ha sezdi, ha sezecekti az daha.
Kendi kadar taş düşsün başına cazının. Hadi tezden soyun da gir gölleye.
Soyunuk mu?
Giyinik mi çimecektin? Yoksa benden mi utanırdın? Ay güzel hanım, sende olan bende de var, meraklanma hadi. Ben el vereyim de soyun bari, gel. Kız hiç mi el vurdurmadın bunlara, ne böyle bunlar? Hadi gir, istersen ben de bakmam. Aa, delinin zoruna bak! Gören de yüzünü yumaya gelmiş sanır. Çıplan kız, çıplan! İmrendirdin beni de!
Oh! Ya bir çocuğun daha olursa? Korkmaz mısın?
Aman, o da mı tasa olsun? Bu gece Ali'ni kandır. İyice yoğdur kendini. Öyle ki teriniz döşeye geçsin.
Aa, Hatice abla!
Öyle yaptırdın mı, o saat döl tutarsın.
Yapma, dur! Yapma! Dur, kaçma!
Nen var, bir şeye mi sıkkınsın?
He, anam yine. Dilinden ağız açılıyor. Bıktım usandım. İki lafının biri döl çocuk. Ta burama geldi. Daha üstüme varırsa alıp başıma kaçacağım.
Çocuğumuz olacak Ali, çocuğumuz olacak!
Başımız bağlanalı 1,5 yılı aştı yavru, bundan sonrasında...
Bundan sonrasında çocuğumuz olacak, olacak! Hadi gel, gel! 2 ayı geçti geçer Hatice bacım, ne kesildim ne bir şey oldum. Ali bunaldı anasının dilinden, kaçıp gidecek diye korkuyorum, alıp